Orta ceza sahasına Metin'i aşan top. Mehmet'in vuruşu, Metin dönerek vuruşu ve gol! Dakika on sekiz karşılaşmada gol Metin. Beşiktaş bir, Kocaelispor sıfır. İşte bakın taç atışıyla gelişen pozisyon, Kocaelispor savunmasının bir türlü uzaklaştıramadığı top. yirmi sekizinci dakika sevgili seyirciler. Yalçın, Küçük Metin kaçırıyor. Ergun kafa vuruşu ve top ağlarda. Durum bir bir. Dakika yirmi sekiz. Beşiktaş bir, Kocaelispor bir. Feyyaz çok şık sıyrıldı Kuzmanovski'den. Feyyaz hata sürüklüyor. İçeride Osman var Kocaelispor'da. Mehmet. Mehmet vuruyor ve gol. Durum iki bir oluyor. Ve Metin Tokat sevgili seyirciler, siz golün tekrarını izliyorken karşılaşmanın bittiğini belirleyen düdüğünü çalıyor işte Mehmet. Çok şık bir vole. Ömerovic'i mağlup ediyor ve Beşiktaş'ı bir farklı üstünlüğe taşıyan atış kullanılıyor. Madida vuruyor ve gol! Mükemmel bir atak Beşiktaş'tan gelişiyor. Son derece ilginç. Hep birlikte izleyelim. İşte Mehmet Ömerovic'le karşı karşıya. Ondan sıyrılıyor. Vuruyor ve golü buluyor. Tekrar izliyoruz. Ömerovic ne yapsın? Mehmet. Mehmet ve top ağlarda. Durum dört bir. İşte Metin Tokat'ın çalan son